Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Kampımıza devam ediyoruz ve son konulara geldik artık. Bu son konular da bittikten sonra biliyorsunuz ki yeni kamplarla yanınızda olmaya devam edeceğim canlarım. Sözcükte anlamın ikinci videosunu çekeceğiz ve nerede kalmıştık? Ad aktarmasında kalmıştık. Kitabımız önümüzde, sayfalarımız yüz yirmi ikiyi göstermekte. Hadi bakalım çok fazla vaktinizi almadan ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlıyoruz. yüz yirmi iki. Evet, şu şekilde. Ad aktarması, diğer bir adıyla mecaz-ı mürsel ne demektir? Bakalım arkadaşlar. Benzetme amacı olmaksızın bir sözün başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Bakın, benzetme amacı olmaksızın bir sözün başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Bir oturuşta iki tabak yedi derken burada tabağın kendisini mi yedi, içindekini mi yedi? Tabağın içindeki yemeği yedi. Bakın dış söylendi. Tabağın içi kastedildi. O yüzden iç dış ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Orhan Pamuk'u okuyorum bu aralar derken arkadaşlar, Orhan Pamuk bir şahıs, bir kişi. Onun kendisini okuyamam, onun eserini okurum. Dolayısıyla burada bir sanatçı eser ilişkisi söz konusu. Ankara bu konuda üzerine düşeni yaptı mı derken arkadaşlar, Ankara bir yer, bir şehir, bir kent. Orada Ankara hükümetini kastediyor. Hükümet, dolayısıyla yer hükümet. Filistin'e ölüm yağdırıyorlar, acımız büyük derken arkadaşlar, burada acımızın büyük olmasının sebebi ne? Filistin'e ölüm yağdırmaları. Ölümden kasıt ne arkadaşlar? Tabii ki bomba. Dolayısıyla burada da bir neden sonuç ilişkisi var. Gemi İzmir'e yanaştı çoktan derken sevgili arkadaşlar, gemi İzmir'e yanaştı. İzmir'e mi yanaştı yoksa limana mı? Burada bir parça bütün ilişkisi var. İzmir bütün ama liman parça, parça bütün ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Evi Beykoz'a taşıyoruz derken arkadaşlar, evi mi taşıyoruz, eşyaları mı? Evin kendisi duvarlarla örülü bir bina değil mi? Onu değil, evin içindeki eşyayı taşıyoruz. Dolayısıyla burada da bir iç dış ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Hadi bakalım bir sorumuz var. Ö S Y M böyle sorar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki anlam olayına benzer bir kullanım vardır? Ö S Y M böyle sorar serisi çok önemli arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum. Gemi Samsun'a yanaşınca yüzü güldü insanımızın derken burada Samsun ifadesinde bir şey var. Samsun burada bütün arkadaşlar. Kastedilen Samsun'un kendisi değil, limandır. Liman da Samsun'un, Samsun şehrinin bir parçası. Parça bütün ilişkisi var. Bunların arasında bir ad aktarması yapılmış. Sahi gözden uzak olan olanı gönül de mi görmez? Gönül görmez derken arkadaşlar, gönül bir parçadır burada.
Kim görmez? Kimin görmesinden bahsediyoruz? İnsan. İnsan da bir bütündür. Burada bir parça bütün ilişkisi var arkadaşlar. Dolayısıyla ad aktarması var. Cevabımız net bir şekilde A şıkkı. Gözleri masmavi bir denizi andırıyordu. Burada bir benzetme var. Meşin yuvarlak son anda ağlarla buluştu derken meşin yuvarlaktan kasıt toptur. Burada bir dolaylama var. Ünlü yazar son yolculuğuna uğurlandı derken son yolculuk ölümdür. Burada bir arkadaşlar güzel adlandırma var. Resmen dağa tırmanmaya çalışıyordu kamyon derken bunu da eleriz. Burada da bir şey yok. Cevabımız arkadaşlar A şıkkı olur. Şimdi dolaylama diyoruz. Bakıyorsunuz bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden fazla sözcükle anlatılmasına dolaylama denir. Arkadaşlar güreş yerine atasporu dediğimizde dolaylama olur. İstanbul yerine Yeditepe'li şehir. Top, meşin yuvarlak, Konya, tahıl ambarı, pamuk, beyaz altın. Atatürk, büyük kurtarıcı, ulu önder biliyorsunuz. Tüfek, delikli demir, askerlik vatan borcu değil mi? Vatan borcunu ödemeye gitti deriz. Rakı, aslan sütü, kömür, kara elmas. Mars, kızıl gezegen. Kıbrıs, yavru vatan. Balık, derya kuzuları bunlar diye balıkçılar bağırır biliyorsunuz ki. Aslan, ormanlar kralı, kaleci, file bekçisi. Tamam, bunlar bizim için nedir? Dolaylamadır. Şimdi Ö S Y M nasıl sorar bununla ilgili? Bize tanımını verebilir. Bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramı birden fazla sözcükle anlatmaya dolaylama denir dedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylama vardır şeklinde sorabilir. İşitme engelli vatandaşa herkes yardım etmeye çalışıyordu. İşitme engelli bu güzel adlandırma arkadaşlar. Sen gülünce güller açar gül pembe, dereler seni sorar. Burada bir teşhis kişileştirme var. E, abartma var, sen gülünce güller açar. Bu hafta Beyaz Cam'da yeni bir dizi başlıyor derken sevgili arkadaşlar işte buradaki beyaz cam ifadesinden kasıt nedir? Şöyle televizyondur. O yüzden burada ne vardır? Bir dolaylama olduğunu söyleyebiliriz. Buram buram toprak kokuyordu her yer yağmur sonrası derken arkadaşlar burada bir şey yok. Her konuda onu uyarıyorum, yine de bildiğini okuyor. Bunu da eleriz, cevabımız C şıkkı olur. Güzel adlandırmaya bakıyorsunuz. Arkadaşlar güzel adlandırma dolaylamaya benziyor fakat olumsuz çağrışımlar uyandıran bazı kavramları güzel bir şekilde dile getirmektir. Sözcükler mecaz anlam kazanır, ad aktarmasının bir türü olarak kabul edilir. Azrail demek yerine Azrail böyle biraz daha korkunç, olumsuz bir şey çağrıştırıyor ya. Ölüm meleği, en azından şuradaki melekten kurtarıyoruz. Tabut, imamın kayığı, tahta at, dört kollu değil mi? İlk kez duyanlar lütfen yoruma bu şekilde arkadaşlar. İmamın kayığı, kayığı daha doğrusu, tahta at, dört kollu. Kör demek ya çok çirkin duruyor sanki, görme engelli dersek, sağır birisine işitme engelli dersek keza. Verem, ince hastalık arkadaşlar. Ondan sonra e, cin, peri iyi saatte olsunlar. Tuvalet, ayak yolu ya da yüz numara biliyorsunuz. Ölüm, son yolculuk, e, kusmak, istifra etmek. Bir de arkadaşlar kanser var. Kanserin güzel adlandırmadaki adı nedir biliyor musunuz?
İncitme beni ve incitme beni bir hastalık adı olarak geçtiği için bitişik yazılır. Onu da söylemiş olalım. Hadi bakalım devam ediyoruz. Duyu aktarımı arkadaşlar. Duyu aktarması. Bir duyuyla algılanan bir kavramın ya da özelliğin başka bir duyuyla aktarılmasına biz duyu aktarımı deriz. Gelse de en acı sözler dilime derken arkadaşlar şimdi burada söz ve acı var. Acıyı tadarak anlarız. Sözü işiterek, o zaman tatma duyusundan işitme duyusuna bir aktarım söz konusu. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolardı. Burada keskini dokunma duyumuzla, kokuyu koklama duyumuzla hissederiz. O yüzden dokunma duyusundan koklama duyusuna bir aktarım söz konusu. Şarkıcının yumuşak bir sesi vardı. Sesi işitme duyusuyla, yumuşağa dokunma duyusuyla, o yüzden dokunma duyusundan işitme duyusuna bir aktarım söz konusu. Acı bir tebessüm belirdi yüzünde arkadaşlar. Bir insanın tebessüm ettiğini şöyle nasıl anlarız? Tabii ki görerek, görme duyusuyla. Acıyı tadarak, o zaman e, tatma duyusundan görme duyusuna bir aktarım söz konusu. Sert bakışları insanları kırıyordu derken arkadaşlar, sert bir şeyin sert olduğunu dokunma duyumuzla, insanı nasıl anlarız? Görme duyumuzla. O yüzden dokunma duyusundan görme duyusuna bir aktarım söz konusudur diyoruz. Ve geldik deyim aktarmalarına arkadaşlar. Şöyle, deyim aktarmaları insandan doğaya aktarma, yani kişileştirme, insanlara ait özelliklerin doğadaki varlıklara verilmesidir. Mesela güneş göz kırpıyordu tepeden bize. Göz kırpmak şöyle insana ait bir şey değil mi? Güneş burada ne oldu? Tabii ki e, kişileştirildi. Ama şöyle olsaydı güneş camdan el sallıyordu bize. Oradaki güneş insan olduğu için el sallamak arkadaşlar gerçek bir şeydir. İnsanın yaptığı bir şeydir. Orada kişileştirme yoktur diyeceğiz. Bulutlar neşeli görünüyor, yağmur yağacak gibi. Neşeli görünme insana aittir. Bulutlar burada insan gibi kişileştirilmiş, insandan doğaya aktarım yapılmış. Ağaçların fısıldaşmasıyla erkenden uyandık derken fısıldaşma insana aittir. Ağaçlar burada insan gibi düşünülüp kişileştirilmiştir diyoruz. Doğadan insana aktarım, doğadaki özelliklerin insanlara verilmesidir. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi derken arkadaşlar buradaki aslandan kasıt nedir tabii ki? Askerlerdir. Asker yerine aslan demiş. İçindeki fırtına dinmek bilmiyordu derken buradaki fırtınadan kasıt acı. Kalbin parçalandı son sözlerinde derken arkadaşlar burada e, kalbin parçalanması ne parçalanır mesela? Diyelim ki doğaya ait herhangi bir şey parçalanır. Kalp parçalanmaz. Bunun gibi buralarda doğadan insana aktarım söz konusu. Doğadan doğaya aktarıma bakıyorsunuz. Doğaya özgü kavramların yine doğaya aktarılmasıyla oluşur. Uçuşan karları izledi camdan derken arkadaşlar kuş uçuşur kar. Burada ne gibi düşünülmüş? Kar ve kuş özellikleri birbirine aktarılmış. Yırtılan ormanların hesabını kim verecek? Orman yırtılmaz da böyle bir poşet yırtılabilir. Poşet, orman ya da giysi yırtılır. İşte bunların arasında aktarım söz konusu. Rüzgarlar ulurdu sabaha kadar derken hayvan olur. Rüzgarın uluması arasında bir ne olur? Bir bağlantı kurmuş, doğadan doğaya aktarma diyebiliriz.
Geldik tariz, iğneleme, diğer bir adıyla dokundurma. Bir şeyi iğneleme veya bir konuyla alay etme amacıyla sözün tam tersini kastetmektir. Tersini kastetme demek arkadaşlar ne demektir aynı zamanda? İroni demektir değil mi? Bir şeyin tersini kastetme. O kadar zayıf ki kapıdan geçemedi. Yani çok kilolu olduğunu söylüyor aslında. Çok dürüsttür, yalana hile katmaz. Yalana hile katmaz. Daha ne yapsın zaten, yalanı var, hilesi var, her şeyi var. Çok dürüst olduğunu söylüyor. Yani saf yalan söylüyor, hilesiz demek istiyor. Bu kadar hızlı yürürse yarın varırım markete derken arkadaşlar burada da yine tersini kastetme, çok yavaş yürüdüğünden bahsetmiş. Buralarda tariz vardır diyoruz. Geldik kinaye sevgili arkadaşlar. Kinayenin diğer adı değinmece. Bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır. Kinayede kastedilen mecaz anlamdır. Dikkat. Nerede bir gül bitse etrafı diken derken arkadaşlar gerçekten gülün etrafında diken var. Bu gerçek anlamda böyle ama kastettiği şey bu değil. İyi olan her şeyin etrafında ufak ufak pürüzler, ufak ufak hatalar, kusurlar olabilir demek istiyor. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın derken taş bağırlı ifadesine dikkat etmenizi istiyorum. Gerçekten dağların, dağlarda böyle taş olur ama katı kalpli misin demek istiyor. Yani kastedilen mecaz anlam. Mum dibine ışık vermez. Şu bir mum olsun sevgili arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten şuraları e, aydınlatmak yerine daha böyle geniş çerçevedeki yerleri aydınlatıyor. Bu gerçek anlamda böyle ama hani deriz ya, terzi kendi söküğünü dikemez. İnsanın e, insan kendi etrafındaki şeye faydalı olmaz da uzaktaki kişilere faydalı olur gibi. Ateş düştüğü yeri yakar. Gerçekten ateş şuradan şuraya düştü mü düştüğü yeri yakar. Ama mecaz anlamda şunu söylüyor. Başınıza bir olay geldiğinde sizin kadar kimse üzülemez. Çünkü sizin yüreğinizi dağlar, başkasının değil, bunu demek istiyor. Şimdi geldik neye canlarım? İkilemelere. İkilemelere de dikkat edelim. Anlatımı güçlü hale getirmek ya da anlamı pekiştirmek için yapılan kelime tekrarlarına ikileme diyoruz biz. İkilemeyi oluşturan sözcüklerin arasına noktalama işareti gelmez ve ikilemeler ayrı yazılır. Bu konuda da sizi uyarmış olayım. Mışıl mışıl, yol yordam, koşa koşa ve benzeri bunlar ikilemedir. Arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez diyoruz. Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılan ikilemeler, mesela ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Olayları bir bir anlattı, yüksek yüksek tepelere teker teker gelin diyorsunuz. Eş ya da yakın anlamlı sözcüklerle yapılan ikilemeler, etli butlu, yalan yanlış, eş dost, sorgu sual, akıllı uslu gibi. Zıt anlamlı sözcüklerle yapılan ikilemeler, birbirinin zıttı karşıtı, aşağı yukarı, ileri geri, er geç, gece gündüz, bata çıka gibi arkadaşlar.
Ee, biri anlamlı biri anlamsız sözcüklerle yapılan ikilemeler. Hayal meyal, meyalin anlamı yok, hayalin var. Kaba saba, çoluk çocuk, eski püskü gibi. İkisi de anlamsız sözcüklerle yapılan ikilemeler. Ivır zıvır, mırın kırın, eciş bücüş, vırt zırt, çıtı pıtı gibi. Biri olumlu biri olumsuz sözcüklerle yapılan ikileme. Olumsuz diyorsa mezmaz getireceksiniz ya da sız siz, ister istemez, yerli yersiz, gelir gelmez, belli belirsiz gibi. Yansıma sözcüklerle yapılan ikilemeler, yansıma sözcüklerin isim köklü olduğunu unutmayalım. Şırıl şırıl, mırıl mırıl, püfür püfür, çatır çatır, horul horul gibi. Hal eki alan sözcüklerle yapılan ikilemeler, kana kan, üste, üst üste, baş başa, elden ele, günden güne. İkinci sözcüğü M eki alarak yapılan ikilemeler, kitap mitap, sevgi mevgi, ekmek mekmek, akıl makıl. İkinci sözcüğe M eki getirdik. Sayıların bir araya gelmesiyle oluşan ikilemeler üç, beş, sekiz, on, ikişer ikişer, bunların arasına e, herhangi bir noktalama işareti getirmiyoruz arkadaşlar. Ve geldik deyimlere. En az iki sözcükten oluşan ve genellikle mecaz anlamda kullanılan kalıplaşmış söz gruplarıdır. Bütün gece gözünü kırpmadan başında bekledi. Gözünü kırpmadan arkadaşlar ifadesi bizim için bir deyimdir. Söylediklerine kulak kabartmıştı. Kulak kabartmak yine bu nedir arkadaşlar? Bir deyimdir. Onu karşısında görünce eli ayağına dolaştı. Eli ayağına dolaşmak. Şöyle arkadaşlar, telaşlanmak değil mi? O kadar rahat ki deveyi havutuyla götürür. Deveyi havutuyla götürür ne demek? Yani hırsızlık yapmak arkadaşlar ve bunu gizleme gereği görmemek, deveyi havutuyla götürmek. Fenerbahçe'ye seneler önce kumpas kuruldu. Kumpas kurmak bir düzen oluşturmak değil mi? Yani o kandırmak gibi, e, gizli bir düzen kurmak gibi arkadaşlar anlamına gelebilir. Sinirden nevri dönmüştü öğretmenin e, ki son anda sakinleşti. Sinirden nevri dönmüştü öğretmenin ki son anda sakinleşti. Evet, doğru okuyalım. Nevri dönmek aşırı sinirlenmek. Babası da ölünce kardeşlerine zırnık koklatmadı. Yani böyle mirası paylaşmamak gibi, bir şey vermemek gibi. Çok düşünceliydi. Kafayı yemesine ramak kalmıştı. Ramak kalmak, az kalmak, kafayı yemek aşırı ne olmaktır arkadaşlar? Sinirlenmek. Bilmenizi istediğim bazı deyimler var arkadaşlar. Çünkü paragraflarda falan karşınıza gelebilir. Evet, hızlı bir şekilde geçebilirim. Zaten e, P D F koyacağım için oradan indirebilirsiniz. Y tutmak, bir şeyi öbürüne göre daha iyi, üstün veya önemli saymak. Zılgıt yemek, azar işitmek. E, Elif'i mertek sanmak, çok cahil davranmak, zokayı yutmak, aldatılıp zarara sokulmak, ense yapmak, hiçbir iş yapmadan yan gelip yatmak, dokuz doğurmak, sabırsızlıkla beklemek bu şekilde. Evet, bilmediklerinizi lütfen aşağıya yazın. Şöyle, bunlar size vereceğim arkadaşlar neler? Bilmenizi istediğim deyimler. Akıl kârı olmamak, akıllı dengeli bir kişinin yapacağı iş olmamak mesela.
Ee, ağzı laf yapmak, güzel ve ikna edici konuşmak, daldan dala atlamak, konuştukları konuyu değiştirmek. Bakalım. Gemiyi azıya almak, söz dinlemez olmak önemli. Hır çıkarmak, kavga gürültü çıkarmak, dört elle sarılmak, çok istekli olmak. Evet, evet bunları bilin arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli deyimler. Bazı deyimler isim tamlaması şeklinde olabilir. Mesela ayağının tozuyla, e, kaçın kurası, ateş pahası, ekmek kapısı, kıl payı, eşek şakası, anasının gözü gibi. İsim tamlaması şeklinde olduğunu nasıl anlarız arkadaşlar? Ne sorusunu sorduğunuzda belirtisiz isim tamlaması, neyin ve kimin sorusunu sorduğunuzda belirtili isim tamlamayı bulabilirsiniz. Ayağının tozu, neyin tozu, kaçın kurası, neyin kurası, eşek şakası, ne şakası gibi. Bazı deyimler sıfat tamlaması şeklinde olabilir. Buna da genelde nasıl sorusunu ya da hangi sorusunu ya da kaç sorusunu sorarak bulabilirsiniz. Sivri akıllı, nasıl akıllı, sivri akıllı, çetin ceviz, nasıl ceviz, çetin ceviz, eski toprak, yarım ağız, püsküllü bela, geri kafalı gibi. Mek mak mastar eki alan deyimler olabilir mi? Olabilir. Yani e, göz gözü görmemek, surata asmak, iki ayağını bir papuca sokmak, etekleri zil çalmak, göz dikmek, aldırış etmemek, kulağına küpe olmak şeklinde. Cümle şeklinde deyimler olabilir. Bunu atasözleriyle bazılarınız karıştırabiliyor. Lütfen karıştırmayın. Armut piş, ağzıma düş. Ayıkla pirincin taşını, dostlar alışverişte görsün. Yel üfürdü, sel götürdü. İncir çekirdeğini doldurmaz, atı alan Üsküdar'ı geçti. Şimdi gerçek anlamlı deyimler de var. İsmi var, cismi yok. İyi gün dostu. Özrü kabahatinden büyük. Dosta düşmana karşı. Çoğu gitti, azı kaldı. Hem suçlu hem güçlü ifadelerinde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada Ö S Y M sorar diye bizim bir sorumuz var. Bu parçada boş bırakılan yere gelmesi gereken en uygun deyim aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Aile içi iletişimin temeli sofrada başlar bana göre. Beraber yenen yemeğin, karşılıklı sohbetin tadı başkadır. Sevgi ailesi de her akşam mutlaka sofrada buluşurdu. Ancak bugün yemek vaktinde evin küçük kızı amcasına oturmaya gitmişti. Saat biraz geç olmasına rağmen beklediler. Ev yakındı, saat de geçmişti. Gelmek üzereydi küçük kız. Zaten nokta nokta diyerek masaya yemekleri koyup beklediler. Şimdi ağzı kulaklarına varmak, aşırı sevinmek, kulağını çekmek, uyarmak, eli kulağında gelmek üzere, bakın gelmek üzereydi. Yani bir şey olmak üzere eli kulağında, cevabım C şıkkı olur. Kulağına küpe olmak, hani sana ders olsun gibi, bir kulağından girip birinden çıkmak, dinlememek, söz dinlememek, laf dinlememek anlamında. Bunu da eleriz, cevabımız arkadaşlar C şıkkı olur. Ve geldik neye? Atasözlerine.
Söyleyeni belli olmayan kalıplaşmış cümlelerdir. Bir milletin değer yargılarını anlatır. Kısa ve özlü sözlerdir. Anonim yani söyleyeni belli değildir. Söyledik zaten bunu. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Değil mi? Sürekli yer değiştiren insan bir yerde sabit kalamaz. Ayağını yorganına göre uzat. Balık baştan kokar, mum dibine ışık vermez, ateş düştüğü yeri yakar. Bazı atasözleri gerçek anlamlıdır. Akıllı düşman akılsız dosttan iyidir. İyilik eden iyilik bulur. Dost ile iç alışveriş etme, bugünün işini yarına bırakma şeklinde atasözü olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bazı atasözleri sadece mecaz anlamlıdır. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Etle tırnak arasına girilmez. Geç e, dönüşü topal eşek öne geçer. Göç dönüşü topal eşek öne geçer diyor. Bazı atasözleri kinayelidir. Ne demek kinayeli? Hem gerçek hem mecaz anlama gelebilir ama kastedilen mecaz anlamdır. Dikensiz gül olmaz. Besle kargayı oysun gözünü. Birine iyilik ediyorsunuz arkadaşlar. O kişi ilk kötülüğünü size yapıyor. Üzüm üzüme baka baka kararır, armut dibine düşer gibi. Peki Ö S Y M nasıl sorar ona bakalım arkadaşlar. Ne diyor bakın, bu parçadaki boş yere aşağıdaki atasözlerinden hangisinin getirilmesi en uygundur? Empati gücünden yoksun insanlar görüyorum. Buna çok üzülüyorum. Herkes kendini farklı görme çabasında. Oysa hepimiz aynıyız, biriz. Ancak birinin başına gelebilecek bir olayla dalga geçebiliyoruz. Çünkü benzer bir olayın bizim başımıza gelemeyeceğini düşünüyoruz ki bu da böbürlenme duygumuzdan gelir. Halbuki başkalarının başına gelen kötü bir şeyle alay etmek yanlıştır. Bizim başımıza da aynı kötü olayın gelebileceğini unutmamalıyız. Boşuna dememiş atalarımız. Bir bilsen de bir bilene danış, burada akıl danışma. Ee, iyilik eden iyilik bulur. Burada bir iyilikten bahsetmiş mi arkadaşlar? Hayır. Azı bilmeyen çoğu bilmez. Burada kadir kıymet bilme. Ayağını yorganına göre uzat derken işte bütçene göre hareket etme gibi. Gülme komşuna gelir başına. Kesinlikle öyle. Çünkü başkasının başına gelen şeyle dalga geçebiliyoruz vesaire dedi. Gülme komşuna gelir başına. Boşluklu yere getirilmesi en uygun atasözüdür. Cevabımız da Edirne şıkkı olur diyoruz. Ve geldik özdeyiş, diğer bir adıyla vecize. Söyleyeni belli özlü sözlere özdeyiş denir. Bir ülkenin geleceği o ülkenin insanlarının göreceği eğitime bağlıdır. Albert Einstein arkadaşlar. Bencil insan tek başına kalmış meyvesiz bir ağaç gibi kurur gider. Turgenev. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk. Özdeyiş vecize dediğimiz şey arkadaşlar, söyleyeni belli olan sözlerdir diyoruz. Canlarım buraya kadardı sözcükte anlam konumuz. Sözcükte anlam iki, iki video şeklinde anlattım ben bunu. Sorusunu da çözdükten sonra cümlede anlam ve parçada anlamla, paragrafla da ne yapacağız? Konumuzu bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.